Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an noktadan bir tane kaçak indirdim. Gitti bak şu karşıya indi. Şöyle bir zoom yapayım. Görebiliyorsunuz mu arkadaşlar? Bak şu an çanağın önünde. Tam çanağın önünde. Kelebekleri açana kadar tip grubunun içindeydi. Okey. Tipler inmeyince hayvan bizden önce lak gitti oraya düştü bu sefer. Bakalım gelecek mi? Kuşu yabani mi? Kırık mı? Deli gibi rüzgar var. Kalkın bakayım. Heh. Gel, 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 gel. Aa bir tane daha beyaz bak. Gel, gel. Aa bir tane daha kaçak gitti. Ulan. Nereye gitti? Neyse şunu alalım da. Diğeri kayboldu. Nereye gitti bilmiyorum. Kuşun ne olduğunu bilmiyorum. Şekeri. Dolapçın da olabilir. Başka ne olabilir? Postaya benzemiyor. Çünkü çok küçük. Ya, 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 ya. Hayvan bakıyor buraya ama. Gel, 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 gel. Gel işte, ne oyalanıyorsun ki? Oy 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 oy. Yattı oraya hayvana. Hadi güzelim. Bu da banyo yapıyor hala. Yap kızım ya. Banyo yap. Hadi be. Bizim kuşlar umursamıyor.
Ah! Seni yaramaz seni. Gene kanat gelmiş. Tüylerini atmış, kanatları gelmiş hayvanın. Hadi be. Yabani misin, azman mısın, nesin? Bak bak bak, kumruğun arkasına gidecek ha hayvan. Evet. Fark etti. Gel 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 gel. Biraz hareketlendi. Kalkacak. Kalkacak kızım. Hadi. Hadi bebeğim, hadi bebeğim, gel buraya. Kalkacak. Sete çıkın oğlum ya. Niye çıkmıyorsunuz sete? Şşt, lan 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 martı yavrusu. Şşt, şşt. Kalktı. Geliyor. Geldi. Evet, bak burada. Dolapçınmış, dolapçınmış. Gel bebeğim. Gel, gel, gel. Gel kızım. Gel, gel, gel. Hem de markalı. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel. Hop. Ya bu kadar da insan çabuk düşmez be kardeşim ya. Bak, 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 bak. Neye uğradığını şaşırdı. Heh. Yem ye ye. Açlıktan bitmiş arkadaşlar. Of, başım ağrıdı ya. Nerede? Nereye gitti? Ya sete çıkmış gene. Oo, marka da var. Severiz ya. En güzelinden. Hem de markalı. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Al al. Al sana yem. Al sana bombe. Benimkiler aç ki. Bir daha yere atla hadi. Allah cezanı vermesin Karabaş. Az daha yüzüme vuruyordu.
Ay, hayvanı çatıya çıkartıyorlar ya. Siz ne kadar eşeksiniz ya. Gel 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 gel. Heh. Bak dibime geldi. Evet saygıdeğer izleyicilerimiz. Bugün de bugün de aman. Ha, kırmızım düştü. Ulan var ya. Son anda oraya kondu. Oh canım benim, sen tüyde misin bir de? Vah vah. Vah vah. Seni güzel şey seni. Dur sana bakacağım. Arkadaşlar. Huh. Yürü git. Alt sineği çıktı üstünden. Kuşumuz bu arkadaşlar. Dön lan dön dön. Çok güzel bir kuş. Hemen markasını okuyacağım arkadaşlar. Bir saniyenizi alayım. Şöyle şu yemi ayarlayayım. Ay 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 Allah'ım. Kurban olduğum Allah'ım bugün de yolladı bize. Heh, kırmızı çıktı. Stres yapmış. Bakalım kimin markası var bu kuşta. Oy oy oy, bir saniye bir saniye arkadaşlar. Ne yazıyor? Ne Yaman lan? Yaman yazıyor da. Ne Yaman? Nuri Yaman. Nuri Yaman başka bir şey daha yazıyor arkadaşlar. Oha, Pendik. Arkadaşlar Pendik'ten gelmiş kuş. Pendik'ten buraya yol almış. Geç bakayım. Dolapçın değil mi arkadaşlar? Ben yanlış görmüyorum yani, değil mi? Rengi de harika yalnız ha kuşun. Şuna bakın. on numara beş yıldız bir rengi var. Küllü. Nuri bilmem ne yazdı. Pendik'ten gelmiş. Nuri Yaman. Seni birazdan arayacağım kardeş de Pendik'ten buraya bu kuş için ben de olsam gelmem şahsen. Bu da bize hayırlı olsun. Güzel bir erkek. Önce bir gel. Senin karnını doyurayım ben. Oo. Oo. Sakin. Sakin ol evladım. Geç şuraya. Sen artık buranın kuşu oldun. Sana şimdi bir avuç da yem atayım. Ay ay ay. Evet.
Namık Kemal'e selam. Gelenlere merhaba. Gidenlere güle güle. Of, başım çatlıyor sıcaktan arkadaşlar. Bugün mübarek öyle bir sıcak, öyle bir sıcak ki arkadaşlar. Acayip bir sıcak. Beyazı da çekseydik o da güzeldi arkadaşlar. Bir tane beyaz vardı da. O nereye gitti görmedim. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.